Bilindiği gibi diyabet ömür boyu süren bir hastalıktır. Bu süreçte doktorun ve hastanın yapması gerekenler vardır. Diyabetin en yakın ve sıkı takipçisi hastaların kendileridir. Son yıllarda şeker ölçüm cihazlarının çıkması ve güvenilir olması ve kolaylık sağlaması yönünden çok büyük mesafeler alınmıştır. Hastaların doktorun istediği şekilde ve sürede şekerlerini ölçüp açlık kan şekeri, tokluk kan şekeri gibi ölçüp getirip doktorlara göstermeleri yeterlidir. Diğer bir açıdan hastalığın yaptığı organ hasarlarının erken tespiti ve takibi çok önemlidir. Doktorların söylediği sürede hastaların 3 ayda, 6 ayda gibi gelmeleri önemlidir. Örneğin böbrek hastasının 1,5 ayda, gözde lezyon olan bir hastanın eğer varsa lezyon varsa 6 ayda, yoksa 1 yılda mutlaka kontrola gelmelidir. Diyabet demek damar hastalığı demektir. Bu açıdan hiçbir şikayeti de olmasa kalp hastalarının 6 ay ila 1 yılda mutlaka doktora kontrola gelmeleri önerilir.